Hepinize Gamers Bro kanalından merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkan PUBG Lite oyununu nasıl indireceğinizi ve nasıl açacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Yani PUBG oyununun aslında live sürümü arkadaşlar. Sadece Tayland'da şu an oynanabiliyor. Ve ben de bugün sizlere bunu nasıl Türkiye'de çalıştıracağımızı göstereceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup arkadaşlar bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve bunun en önemli özelliği de arkadaşlar düşük sistem gereksinimli olması. Mesela normal PUBG en az 8 GB RAM istiyorken bu 4 GB istiyor. Gerçekten de büyük bir rakam farkı var arada. Ama bilgisayarınızın 64 bit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmında size bir link vereceğim arkadaşlar. O linke tıklayarak böyle bir siteye ulaşacaksınız. Böyle bir yere ulaşacaksınız. Burada gördüğünüz gibi bir indirme seçeneği var arkadaşlar. Rusçadan şu an Türkçe'ye çevireyim ben. Bu da böyle kafayı yedi. İndir diye bir seçenek var arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. Ve indirmeye başlıyor. Ben şimdi videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Çok uzun sürmesin. Evet arkadaşlar, dosyamız indirildi. Masa üstüne indirdim ben. Şimdi buna sağ tık yapıp arkadaşlar klasörü çıkart diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir klasör geldi. Şimdi bunu silelim artık, daha işimiz yok. Açıyoruz klasörümüzü. PUBG Lite nasıl yüklenir ve nasıl açılır diyor. Buna da giriyorsunuz. Ve burada VPN programı setup, Garena yükleyici setup diye iki tane klasör var. Şimdi arkadaşlar VPN programı setup'ı açıyorsunuz. İlk önce şu VPN programını kuruyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu gösteremeyeceğim çünkü maalesef VPN programını kurarken arkadaşlar kayıt programı otomatik durduruyor kendini. O yüzden ben arkadaşlar kaydı durduruyorum. Yükleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kurulumu tamamladım. Şimdi masa üstüne yükledi zaten. İlk önce arkadaşlar VPN programımızı çalıştırıyoruz. Aç diyoruz. Arkadaşlar kurarken iki tane seçenek gelecek. Oradan arkadaşlar en üsttekini seçiyorsunuz. Orada böyle yani biz iki tane seçenek var kurarken. Oradan birinciyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve VPN programımızı çalıştırdık. Şimdi şu VPN Get Publish VPN Relay Service diyor. Orayı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan herhangi bir tane Tayland server'ı seç, yani Tayland internet seçmemiz lazım. Şu region diye bir yer var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Burada zaten alfabetik sıraya göre bütün ülkelerin şeyi var arkadaşlar, sunucusu. Buradan arkadaşlar uptime'ı birazcık yüksek olan ve şu session'suz da öyle yüksek olan bir tane seçmemiz lazım. Şimdi ne olabilir? Hangisi olabilir? Mesela şunu seçelim arkadaşlar. Connect to VPN Server. Basıyoruz. Agree. Üsttekini seçin.
Ve bağlandı. Arkadaşlar beni bir siteye attı. Şimdi gördüğünüz gibi bağlandı. Arkadaşlar eğer Wi-Fi kullanıyorsanız arkadaşlar, Wi-Fi kullanıyorsanız internetinizi bu kapatabilir. Çünkü sonuçta sunucu değiştiriyorsunuz. O yüzden arkadaşlar kablolu ağ bağlantıları için bu çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bu VPN işini hallettik ama programı kapatmıyorsunuz. Şimdi bunu ben buraya atayım arkadaşlar. Ve şimdiki adımımız ise arkadaşlar Garena yükleyici setup. Bu klasörü açıp arkadaşlar buradan Garena programının setup'ını yapmak. Bunda kayıt kapanmıyor. Ben bunu kuracağım. Aç'a basıyorsunuz arkadaşlar. Bu zaten Tayland pardon arkadaşlar, bir şey göstermeyi unuttum. Denetim masasını açıyorsunuz ve oradan arkadaşlar tarih yazıyorsunuz buraya. Tarih ve saat diye bir yer geliyor. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Saat dilimini değiştir diyorsunuz. Buradan UTC artı 700 Bangkok, Hanoi, Jakarta'yı seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ve burada bölge diye bir yer daha çıktı. Bölgeye de basıyorsunuz. Buradan konuma geliyorsunuz ve ana konumu Tayland yapıyorsunuz arkadaşlar. Uygula dedik, bitti. Şimdi denetim masasını kapatıyoruz ve şimdi Garena programını kuruyorsunuz. Bunu önce yapın denetim masasında yaptığımız arkadaşlar. Garena'yı en son kurun. Ve açıldı. Böyle bir zaten Tay dilinde yazı çıkıyor. Burayı işaretliyoruz ve buna basıyoruz arkadaşlar. Bu o kadar uzun sürmeyecek zaten. Niye bu geriye aldı kendini? Bekliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar kurulum bitince zaten otomatik kurulum programı kapandı. Ve Garena'yı kurduk arkadaşlar. Şimdi Garena'yı açıyoruz arkadaşlar. Aç dedik. Gerçekten kolay bir işlem. Zaten burada da oluşturdu şeyini. Şunları kapatalım. Ve arkadaşlar ben Garena'yı arkadaşlar Tayland sitesi için, yani Tayland sitesinden indirdim. O yüzden size de yani daha rahat çalıştırmanızı sağlamanız için arkadaşlar Tayland linkini koyacağım arkadaşlar. Ve Garena için hesap açmamız gerekiyor. Böyle bir yer geldi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Açıklama kısmında yine hesap açma linkini ben size vereceğim. Burada buraya basıyorsunuz. Bu sayfayı çevir çevir dedim ben. Türkçe'ye çevirsin sayfayı, daha rahat açarsınız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çevirdi. Sadece şuradakiler bazıları kaldı. Şimdi arkadaşlar bu kullanıcı adı, bu şifre, bu şifreyi onaylama arkadaşlar. Bu da e-posta olacak. Şu an buradan da Tayland'ı seçin arkadaşlar. Hizmet şartlarını ve gizlilik politikasını kabul ediyorum diyorsunuz ve kayıtlıya basıyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim hesabım olduğu için ben açmıyorum. Sizlere yine ben linkini koyacağım açıklama kısmında. Şifremizi giriyoruz. Açtığımız hesabın.
Login dedim ben. Gördüğünüz gibi PUBG Lite'ın resmi de geldi zaten. <clears throat> Şimdi böyle bir ekran gelecek ilk etapta. Tabi internetimiz biraz yavaş çünkü Tayland sunucusundan girdik. Şimdi arkadaşlar PUBG Lite bende yüklü. O yüzden ben şimdi size nasıl yükleyeceğinizi gösteremeyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada PUBG Lite çıktı. Şimdi bazı belki videolarda görmüşüzdür. Garena'yı arkadaşlar Garena'dan yükleyin PUBG Lite'ı diyorlar ama arkadaşlar Tayland serverını vermiyorlar. Ben arkadaşlar Tayland serverını buldum. Öbür Garena'nın Türk serverını indirirsiniz. Burada PUBG Lite gözükmez arkadaşlar. O yüzden ben zaten linkte de hepsi Tayland'a göre hazırladım. Ve arkadaşlar PUBG Lite'a tıkladıktan sonra şöyle bir yer gelecek zaten. Ama burada arkadaşlar bir indirme seçeneği olacak. Siz oraya basacaksınız. Şu an bende yüklü olduğu için arkadaşlar ben indiremiyorum. Tekrardan yani. Ve bakın böyle bir hata veriyor ara sıra. Yüklerken bu hatayı verecek ama arkadaşlar siz yine de Reconnect'e basın. Zaten mesela diyelim oyunu yüklemeyi başlattınız arkadaşlar. O zaman işte bakın bu hatayı verdi. Siz bir yere gittiniz, bunun yüklemesinden haberiniz yok diyelim. Başlattınız, bıraktınız. Ve bu hatayı verdi. Bu hatayı vermesine rağmen bu ilerler. Ama bu hata açıkken yüzü olmasın arkadaşlar. Ve ara sıra gelin kontrol edin ve Reconnect'e basın. Bu hata hiçbir zararı yok arkadaşlar. Sadece bu hata ekrandayken yüzü olmamasına dikkat edin. Gerçekten dikkat edin arkadaşlar. Reconnect'e ben basıyorum. Birazcık bekletiyor böyle. Evet arkadaşlar kendine geliyor. Ben Reconnect'e bastım. Birazcık bekletti ama geldi. Çünkü zaten kendi internetimizden de bağlanmıyoruz arkadaşlar. Tayland sunucusundan girdiğimiz için gerçekten bu normal. Ama arkadaşlar o hatayı vermesin, siz bir şey demeyin. Yani o hata sadece açıkken, o hata ekranda açıkken yüzde olmasın, gerisi bir önemi yok arkadaşlar. Tekrardan zaten geldi kendine. PUBG Lite'ı açıyoruz buradaki seçenekten basıp. Ve bu arada arkadaşlar buna da çok dikkat edin. Bu programa girmeden önce VPN'inizin kesinlikle ama kesinlikle açık olması lazım arkadaşlar. Şimdi birazcık da yavaş tabi internet. Şimdi ben de burada Play seçeneği çıkıyor ama size Download seçeneği çıkacak arkadaşlar. Ama oyuna girince zaten oyunda İngilizce, yani Tay dilimde değil arkadaşlar. Şimdi oyunda sizin yaşadığınız bir şey, bir olay var arkadaşlar. Bende de oluyor. Şimdi bugün bunu da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bu Reconnect'e basıyorum ben yine. Bu birazcık sıkıntılı arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle sürekli bu hatayı veriyorsa VPN'inizi değiştirin. Yani VPN'i değiştirin derken mesela şurada farklı bir taneye bağlanın. Disconnect deyin buradan arkadaşlar. Burayı açıp tekrardan farklı bir tane Taylandlı olana bağlanın arkadaşlar. Etkili de oluyor. Sonra reconnect deyin. Yine PUBG Lite'ı açıyoruz arkadaşlar. Burada size dediğim gibi download diye bir seçenek çıkması lazım arkadaşlar. Ben tam hatırlamıyorum ama indirdiğimde öyleydi. Şimdi oyunumuza giriş yapıyoruz ama arkadaşlar oyunda 5 dakika oynadıktan sonra biliyorsunuz ki yeni güncellemeyle bir hata veriyor. Nedenini ben de bilmiyordum arkadaşlar. Araştırdım araştırdım. Bu herhalde VPN'denmiş ama şimdi VPN programını silmeye çalışmayın arkadaşlar. Çünkü bunun da bir çözümü var. Şimdi ben oyuna giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu an açılıyor. Bekleyelim biz de. Evet arkadaşlar, oyunu ilk açtığınızda Initializing diye bir yer bir şey yazıyor arkadaşlar. Bu birazcık uzun sürüyor gerçekten. Yani yüklediğinizde ama arkadaşlar oyuna her girdiğinizde sizin VPN'inizin açık olması lazım ve Tayland'a bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bağlı değilse yani orada PUBG Lite seçeneği çıkmaz Garena programında. Zaten şu an beta'da da arkadaşlar. İnşallah Türkiye'de de yayınlanır. Bu kadar uğraşmamıza gerek kalmaz. Şimdi oyunda bir de bir hata var arkadaşlar. Oyunu böyle 5 dakika oynuyoruz. Bir 5 dakika oynuyoruz arkadaşlar. Ve oyun bir hata veriyor. Bu internetimizle ilgili ama aslında bunun çözümünü size göstereceğim. Gerçekten ben de bu hatayı alıyordum arkadaşlar. Çözümünü internetten buldum. Şimdi start'a basıyorsunuz arkadaşlar. Haritalar hepsi de var mı? Miramar varmış. Yani yüklü değil. Şimdi start'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ya zaten PUBG'yi biliyorsunuzdur az çok. Şimdi burayı bekleyelim. Şimdi bir maç bozsun. Evet. Giriyor arkadaşlar. Ya bazen böyle açılırken klavye mouse tuşlarını bakabilirsiniz. Evet. Açılıyor şu an. Ama arkadaşlar gerçekten yani bu hatayı çözmemiz lazım bizim. Zaten görüyorsunuz, zaten uçuyoruz. <laughs> Bu ne abi ya? Şimdi bakın çok iyi, çok hızlı yapmamız lazım bunu. Arkadaşlar bu maç başlıyor dediği zaman şu süre içinde arkadaşlar VPN'imizi kapatmamız lazım. Evet arkadaşlar, ağ ayarımıza sağ tık yapıyoruz ve oradan disconnect'e basıyoruz ve o direkt kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bir de bir ölmem lazım arkadaşlar. Benim bir şey daha göstereceğim. Niye ben böyleyim ya? Neyse bir maç başlasın. 89 kişiyiz, hadi bir kişi daha gelsin bari, 90 olsun. Ama gelmiyor.
Bu niye böyle ya? Neyse düzelir maçta. Arkadaşlar bu arada eğer oyun kasmasın diyorsanız şu an ben kayıtta olduğum için kayıt kapanabilir. O yüzden değiştirmeyeceğim ama göstereceğim. ESC tuşuna basıyoruz. Settings diyoruz. Ve burada grafik seçeneklerinden arkadaşlar şuraya basıp low yapıyoruz ya da very low arkadaşlar. Yani very low'da biraz kötü oluyor ama kasıyorsa onun çözümü bu arkadaşlar. Ya şimdi bilerek öleceğim. O hatayı vermeyecek arkadaşlar bu sefer. Ama işte arkadaşlar bir de mesela o hatayı vermedi. Lobiye dönmemiz lazım. Öldük gittik. Lobiye dönmemiz için bunu tekrardan açmamız lazım. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Oyuna her girerken bir Tayland sunucusuna bağlanmanız lazım. O VPN'den. Yoksa arkadaşlar orada PUBG Lite seçeneği yok. Gerçekten yok. Ya oyunda zaten daha beta versiyonunda. İnşallah Türkiye'de falan da açılır. Yani çıkacak diyorlar Şubat'ta yani 14 Şubat falan diyorlar ama ben de bilmiyorum. İnşallah çıkar, bu kadar uğraşmayız. Şimdi bir şekilde ölmem lazım benim. Bu arada arkadaşlar PUBG Mobile ile bilgisayara nasıl yüklendiğini göstermemi istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Böyle zor geliyor olabilir arkadaşlar. Zor da gerçekten. Ben de nasıl yaptım anlamadım yani. Video falan izledim ama beceremedim. Yani sitelerden, yani sitesinden yaptım. Uzi mi alsak? Tabanca alalım. Niye almıyoruz? Crosshair de bayağı uçmuş yalnız. Mermi dolduralım. Biraz oynayalım. Öleceğiz zaten şimdi. İnşallah öldürürler. Bu arada arkadaşlar tekli ateş ediyor diyorsunuz. Silahın eğer ateş etme modu, yani auto modu varsa, otomatik modu, B'ye basarak arkadaşlar şu single'ı auto yaparsanız tarar. Şu an bu silahta öyle bir özellik yok zaten. Mesela Uzi'ye gelelim. Hadi öldürün beni. Bakın mesela B'ye bastım, auto oldu. Anca öyle tarar. Öbür türde taramıyor arkadaşlar. Biri de gelse tam olacak. Öldürse beni. Ayağımız da düzeldi galiba. Neyse arkadaşlar ben videoyu durduracağım şimdi. Video çok uzun olmasın. Öldüreceğim kendimi. Evet arkadaşlar ölüyorum şu an. Bakın. Şimdi şöyle bir yer var. Exit to lobby var ve spectate var arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey VPN programımızı yani VPN'imizi açmak arkadaşlar. Tekrardan bir Tayland serverına bağlamamız lazım.
Şimdi arkadaşlar VPN'ye bağlandım. Hemen Exit to Lobby diyorum. Okey. Evet arkadaşlar, şu an lobiye dönüyor. Bu arada şu initializing yazısında kaldı demeyin arkadaşlar. Çünkü yani birazcık uzun sürebiliyor bu. Ben de tabi uzun süren bir tane VPN'ye bağlanmışım. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Gerçekten bu bazen çok uzun sürebiliyor. Ama yani bir 5 dakikaya geçmez. Yine hızlı yüklüyor. O kadar da değil yani. Birazcık ben videoyu da duraklatıyorum çok uzun sürmesin diye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu birazcık uzun sürebiliyor. Ben şimdi isterseniz siz oyunu kapatırsınız, yeniden girersiniz arkadaşlar. Yani gerçekten bu birazcık uzun sürebiliyor ama bekleyin, gerçekten de giriyor, takıldı demeyin arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz ve kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak arkadaşlar anında videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda büyük ihtimalle PUBG Mobile nasıl yükleneceğini çekeceğim arkadaşlar. Bu PUBG Lite'tı. Bir de PUBG Mobile'in bilgisayara nasıl yüklendiğini çekeceğim. Kolay zaten, birçoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.